Herkese merhaba arkadaşlar. Çocukların yataklarını düzelteceğim. Bugün biraz geçe kaldı. Havalansın dedim. Burada o saate kadar iyi oldu. Bizim odayı şimdi düzelttim. Kutayı da biraz önce servise indirdim. Derin gelene kadar da şöyle rutin işlerimi hemen hızlıdan bir hallederim. Yorganlar çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü çocuklar gece üşüyoruz diyorlardı. Bazen uzun kolluyla bile yatıyorlar. Çocuklar genelde böyle bu yorganı kılıfsız da seviyorlar. Geçen sene arada kılıf taktırdıkları da oluyordu. Yani kılıf derken nevresime geçirir misin yorganı diyorlardı. Ama bu şekilde daha çok seviyorlar. Bu Ikea'nın yorganları. Gayet memnunum bu yorganlardan. Yıllardır da kullanıyoruz. Kurutmaya da atıyorum. Çamaşır makinesinde zaten yıkanıyor. Sıcak tutma olayı da çok güzel ki gerçi bizim evimiz gerçekten sıcak oluyor. Çünkü peteklerimiz şu peteklerden. O yüzden çabuk ısınıyor, kolay soğumuyor. Bir de büyük büyük olduğu için gerçekten bizim evimiz sıcak oluyor. Bizim eve mesela kışın gelen kısa kolluyla gelir ki çünkü bilirler yani sıcak olduğunu. Hem de böyle düşük ayarda falan açsak bile sıcak oluyor yani. O yönden gerçekten kışın çok büyük bir avantaj, şanslıyız yani Allah'a çok şükür. Öyle. Tamamdır. Derin gelmeden de bir iki sohbet etsek sizinle. Biliyorsunuz malum konu. Artık bu konuları konuşmaktan da hepimiz de bıktık, üzüldük, canımız yandı. Sözün bittiği yer demekten de bıktık. Başımız sağ olsun demekten de bıktık. Konuyu söylememe gerek yok sanırım. Erkeklere eğitim verelim, erkekleri şöyle yapalım. Birilerinin düzelmesini biz bekleyemeyiz. Beklersek canımızdan oluyoruz gördüğünüz gibi. O yüzden biz kendimizi korumalıyız. Kendimizi korumayı öğrenmeliyiz. Daha dikkatli olmalıyız. Bazı uygulamalar var biliyorsunuz, KADES gibi. Hani ona basarak yardım isteyebilirsiniz. Gerçi bazen artık gidip uzaklaştırma istiyorsunuz. Uzaklaştırma vermiyor. Yaralanıyorsunuz. Bu sefer de öldürmedi nasılsa deyip yeniden bırakıyorlar. Aslında konuşacak, söyleyecek o kadar çok şey var ki ama bazı platformlarda rahatça bunlar konuşulmuyor maalesef ki. Çok farklı yerlere gidiyor. Bazen de oluyor, çocuklar oluyor. Hiç o muhabbetlere girmek istemiyorum. Evet, bazı şeyleri onlar da okuldan duyuyorlar. Ben de onların yaşı gereği ne kadar anlatabileceksem o kadar anlatmayı ve kendilerinin ne şekilde nasıl koruyabileceklerini, o anda ne yapmaları gerektiğini anlatıyorum. Derin mesela okuldan kendi geliyor bazen. Hani anneciğim diyorum yani olur da arkandan gelenler seni huzursuz eder. Ufacık bir endişe hissettiğin an hemen beni arıyorsun. Yani ben asla bunu sorgulamam. Hemen önüne gelirim anneciğim diyorum. Hepimiz için geçerli arkadaşlar. Yani hele ki bir tehdit alıyorsak ya da birinden çekiniyorsak ailemize söyleyelim bunu. Bazı pisliklere dur diyemiyorsak maalesef ki canımızı, kendimizi seviyorsak bazı şeylerden Kendimizi geri tutmalıyız. Bunu gerçekten çok sinirle ve utanarak söylüyorum. Evet, vardiyalı işimiz vardır. Bu mecburiyettir. Çıkacağız ama gerekirse yol boyu biriyle konuşun. Telefon. Eğlenmeye de çıkacaksanız yine tek başınıza çıkmayın. Maalesef biliyorsunuz zaten yalnız yakalayamadığı için de bir süredir bir şey yapamamış. Çok da mecburi değilseniz ya belli bir saatte çıkmamaya çalışacağız artık maalesef ki. Erkekler kendini eğitecek falan olayını artık aştık. Bu pislikler iyileşmiyor, eğitilmiyor. Yıllar geçti, hala aynı mevzuyu konuşuyoruz ve maalesef ki yıllar geçecek ve biz aynı şeyleri konuşacağız. Bazılarına yanlış geliyor belki bu düşüncem. Hani biz neden onlar için bir kısıtlayalım ki kendimizi diye ama mecburuz arkadaşlar. Başka bir yolu var mı şu anda? Biz kendimizi koruyacağız, çocuklarımızı koruyacağız. Onları nasıl kendilerini korumasını öğreteceğiz, anlatmaya çalışacağız daha doğrusu. Yani böyle şeyler öğrenilmiyor. Maalesef ki başımıza gelmeyince başımıza geleceğini düşünmüyoruz. Ama zaman o kadar kötü ki artık dua ediyoruz ya, yanımdan geçen insan, bak sokaktan herhangi yanımda geçen bir insan hayırlı olsun diyoruz ya. Yani o derece artık korkar olduk. Dışarı çıkmaya, adım atmaya korkar olduk. Çocuklarımızı biz dışarıya gönderiyoruz. Allah'ım iyilerle karşılaştırsın. Şehir dışı ya da aynı şehirde üniversiteye gidin ya da gitmeyin. Arkadaşlarınızla ya da sevgilinizle nereye giderseniz gidin. Onun arabasıyla, otobüse, minibüse fark etmez. Sık sık ailelerinize konumu gönderin. Aileniz, arkadaşınız, birileri ya da biri için yani bundan hayır gelmez diyorsa mümkün olduğunca o kişiden uzak durun. Çünkü aileniz, arkadaşlarınız aynı şey diyorsa vardır bir şey deyip uzaklaşmaya çalışın. Yani insanlar yanılabilir evet, ama artık yanılma payı o kadar azaldı ki herkese temkinli davranmakta fayda var. Sevgili olursunuz, ayrılırsınız, işte son bir kez görüşelim, işte yok eşyanı vereyim. Son bir kez kimseyle görüşmeye gitmeyin. Görüşmeyin. Eşyamı da istemiyorum. Kaldır at, ben seninkilere attım deyip üstünü kapatın. Rahatsız olduğunuz bir durum varsa muhakkak bağırın. Yani sapık var diye bağırın. Ne istiyorsun diye bağırın. Çevrenin ilgisini çekin. Mümkün olduğunca kalabalık ortamlarda bulunun. Tenha bir yerde olacaksanız ya da bir taksiyle vesaire dönecekseniz yine söylüyorum, konumunuzu atın. Nerede olduğunuzu arayın, söyleyin. Kendinizi takside olur, minibüste olur, dışarıda olur. Güvende hissetmiyorsanız eğer telefon görüşmesi yapın. Görüntülü konuşma yapın. Video çekin o ara. İşte şuradayım, az kaldı, işte 5 dakika oradayım.
Birazdan geliyorum gibi böyle konuşmalar yapın varacağınız yere kadar. Benim size şu anda aklıma gelen önerebileceğim şeyler, beni biliyorum ki genç kızlarımız izliyor. Bunları konuşma gereği duydum. Dikkat edelim. Allah'ım yine de hepimizi iyilerle karşılaştırsın. Yanımızdan geçen tanımadığımız insan bile hayırlı insan olsun. Biz tedbirimizi alalım. Takdir Allah'ın. Allah'ım hepimizi, evlatlarımızı, gençlerimizi, herkesi korusun inşallah. Mecbur geç vakitte işe gidenler oluyor. Arkadaşlarıyla vakit geçirmek isteyenler oluyor. Gece dışarıya çıkanlar oluyor. Biz neden kendimizi böyle kısıtlamalıyız diyoruz. Biz neden dikkat etmeliyiz diyoruz. O kadar haklı bir isyan ki bu. Onlar rahatça geziyorken biz neden istediğimiz saatte gezemiyoruz ya da neden istediğimiz kıyafetle istediğimiz saatte çıkamıyoruz? Yani gerçi bu kıyafetin falan da artık bir şeyi yok. Nice şeyler duyuyoruz. Çocuklara yapılıyor, hayvanlara yapılıyor. Yani onlar da sizin ilginizi çeken ne oluyor? Hadi benim şortum diğerinin eteği. Diğerinin kapalı olması sana cazip geliyor. Acaba içinde ne var? Yani gerçekten pisliklerin bir şeyleri yapması için bir sebebe ihtiyacı yok. O yüzden yani bazı insanların, insan da demek istemiyorum da, düzelmesini beklemek, adalet de maalesef ki çoğu zaman yerini bulmuyor. Zaten biliyoruz. Ancak kendimizi bu şekilde size söylediğim şeylerle belki bir ihtimal koruyabiliriz. Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun. Moralim çok bozuk. Gerçekten çok bozuk. Bazen bazı şeylerle kendimi oyalıyorum kafam dağılsın diye ama ay yani sonu yok mu? Gerçekten artık bu olayların sonu yok mu? Ben şimdi kızımı takip edeyim. Ara ara gidiyorum. Onu ben alıyorum. Kendi geldiği zamanlarda da uygulamadan takip olayı var. Oradan takip ettiğim gibi aynı zamanda da arıyorum da çoğu zaman. O eve gelene kadar konuşuyoruz. Önceden böyle annemiz babamız bizi bir yere göndermek istemediğinde baskıcı derdik. Çok sıkıyor bizi derdik. Şimdi neden olduğunu insan daha iyi anlıyor değil mi? O yüzden genç kızlarımız, sizlere sesleniyorum. Aileniz bir şeyleri yasak koyuyorsa, engelliyorsa inanın ki bu size gıcıklığına değil, size inatlığına değil. En azından birçok aile için söyleyebilirim. Sizi korumak için, sizi çok sevdiği için, sizi gözünden sakındığı için. Bunu bilin yani. Çocuklarımız büyüyor, ne yapacağımızı şaşırdık. Yani yaşları gereği belli bir özgürlüğe kavuşmak istiyorlar. Azıcık parkta bir 5 dakika arkadaşımla oturayım mı anne? Yani bunda ne olabilir ki aslında, değil mi normal şartlarda? Derinin yaşına göre arkadaşıyla hemen park yakınımızda oluyor zaten. 5-10 dakika oturacak, ne olabilir ki? Ama sizin aklınızdan neler geçiyor, bunu olsun istemiyorsunuz. Şu zaman o kadar zor ki ne yapacağımızı şaşırdık. Çocuklarımızın her şeyi olmak zorundayız artık.
Sadece anne olarak değil, dedektif olmalıyız, polis olmalıyız, onların güvenliği olmalıyız. Her şeyi olmalıyız artık. Gerçekten çok zor hayat. Çok. İstiyorum ki ne böyle özgüvensiz, asosyal olsunlar. Bir yandan da istiyorum ki hiç yanımdan ayrılmasınlar. Bu orta yolu nasıl bulacağız? Ne yapacağız? Şimdi hadi küçük bir şekilde istediğimizi yapıyorlar. Orta yolu bulabiliyoruz. Belli bir yaşa gelince nasıl? Allah'ım yardımcımız olsun. Her daim iyilerle karşılaştırsın onları inşallah. Ağlayacağım kendime. Gerçekten çok. Evet, neyse. Derinim gelene kadar şöyle kendimi bir toparlayayım ben. Derinim geldi. Omzu ağrıyormuş, şu boynum ağrıyor diyor. Kafası yastıktan mı düştü, ters bir hareketle mi uyudu artık bilmiyorum da buram çok ağrıyor diyordu. Ben de hemen şunu getirdim. Bu Avon'un at kestanesi ve kırmızı biberli balsamı. Böyle çocukların kolu olur, boynu olur, omzu olur. Yine aynı şekilde ben de kendime kullanıyorum boynuma, belime. Sürüyorsunuz. Güzelce masaj yapa yapa bunu yediriyorsunuz. Mesela bilekse, ayaksa vesaire bununla masaj yapıyorum. Ondan sonra bir şey bağlıyorum oraya da sıcak tutsun diye. Gerçekten de hani çocuklar da diyor anne ağrısı gitti vesaire diye. Bir yan etkisini falan da görmedim. Yani 2 yıldır falan rahat kullanıyorum. Çocuklarda da olsun, Emrah'la kendimize de olsun. Mis gibi de mentol kokusu olan şöyle bir ürün görüyorsunuz. Yemyeşil. Bunu yeni aldım. Bittikçe aldığım bir şey bu. Bayağı da gidiyor. Bereketli bir ürün yani. Şöyle yine göstereyim size. Almak isteyen olursa diye. Yine de doktorunuza danışın tabii ki de. Bana yarayan size yaramaz. Yaramadığı gibi yan etkisi de olabilir. Aman diyeyim, dikkat edin arkadaşlar. Bazen bitkisel şeyler de öyle çok da masum olmayabiliyor. Hele de böyle kararında dengeli kullanılmazsa. Şimdi ben de yavaştan kalkacağım. Yani dershane kıyafetlerimi hazırladın anneciğim.
Hı hı. Hazırda dursunlar.
Tamam bebeğim. Üst üste deneme sınavları oluyor şu ara Derin'in. İyi oluyor. Ne kadar çok sınava girerse o kadar çok soruları yetiştirebilir. O zamana alışabilir. O kadar çok pratiği olur. Bir de böyle dershanesi tam cadde kenarı gerçekten. Araba sesleri, insan sesleri, korna sesleri, son ses müzikle geçenler oluyor yani. Yine sınav günleri de biliyorsunuz çocukların tam sınav saati deyip çoğu insan dikkat etmediği için ses olabiliyor. Bazı çocuklar sessiz ortamda sınavlara girmeye alıştığı için konsantrasyonu bozuluyor. Kendini o soruya veremiyor falan. O yönden o dershanedeki öğrenciler şanslı. Çünkü Konsantrasyon da olmayı öğrenecekler böylelikle. Evet, neyse ben kalkayım. Mutfakta da benim bazı işlerim var. Derin'im o dershanenin verdiği programı yapıyor. Allah'ım çocuklarımızın emeğinin karşılığını almayı nasip etsin inşallah. Tüm evlatlarımıza. Amin bebeğim, amin. Mutfaktaki işimizi bulaşık makinesini boşaltarak başlıyoruz. Sonra tavuk almış Emrah dün akşam. Onları soslayacağım. Dolaba koyacağım. Çünkü soslu tavuk azaldı buzlukta. Emrah spordan gelince yiyor biliyorsunuz. Akşam da Emrah kendine göre poşetlere koyuyor, ayarlıyor. Buzluğa kaldırıyor. Ben şu kaşıklığı boşaltırken Emrah bana diyor ki canım neden bu kaşıklığı alıp da o çekmecenin oraya gitmiyorsun? Eğil, kalk, götür, getir yapıp uğraşıyorsun diyor. <laughs> İşte nasıl bir şey alışıyorsam öyle gidiyor arkadaşlar bende. Ne bileyim. Böyle alışmışım ta bekarlık zamanından. Tamam, makineyi boşalttık. Hemen tavuğu da bir soslarını koyayım. Pirzolalık açılmış tavuklar var ya, ondan ve göğüs etinden karışık kuşbaşı yaptırıyor Emrah genelde. Bilmiyorum ne kadar var burada ama göz kararı pul biber, karabiber, sıvı yağ, sarımsak rendeledim. 3 diş şu köri sosu gördüğünüz, kekik, biraz nane ve Osmanlı baharatı var. Onların hepsini şimdi güzelce bir karıştıracağım. Ve karıştırdım. Güzelce de streçledim. Streçimi de kaldırayım şimdi. Bunu böyle dolaba kaldıracağım. Hazırlandık. Şimdi kızımın dershaneye gitmesi gerekiyordu. Dedim anneciğim ben de eşlik edeyim sana, sohbet ede ede gidelim, bana da yürüyüş olsun dedim. Hava da güzel. Bugünlerin tadını çıkaralım değil mi yavrum?
Hı hı. Havalar soğuyacak.
Sonra da aynen soğuyacak. Yavaştan hırkalara falan geçtik. Allah'ın izniyle 7 dakikaya dershanede çocuğum. Sonra da ben eve. Emrah alacak zaten Derin'i. Çünkü spor günlerini ona göre ayarladı. Derin'in dershane çıkış saati hem geç hem karanlığa kalıyor artık. Emrah alıyor onu akşamları. Evet, eve doğru giderken yolumun üstünde fırın var. Bu fırını seviyorum. Burada birkaç şubesi var. Ekmeği güzel oluyor. Emrah arıyor akşam yemeklerinde ekmeksiz doymuyorum diyor. O yüzden ekmek aldım. Bir de bizim bu mahallenin marketine bir gireyim. İnce kıl biberlerden varsa alayım. Kahvaltıya seviyorum ben.
Evet. Güya bir kıl biber alacaktım. <laughs> Gelecektim ama baktım bazı meyveler de çok güzel görünüyor. Bir de fırına uğradım demiştim zaten. Bir tane çiçek ekmek aldım. Muhteşem. Yani neredeyse hiç bayatlamıyor desem, yeri bayatlasa da o kadar lezzetli bir ekmek ki bu çiçek ekmek. Bir de görünce bundan aldım. Puf puf yumuş yumuş. Mahallenin marketinden aldıklarımı da göstereyim. İyi oldu. Evde de meyve azalmıştı zaten. Üzüm şöyle kütür kütür görünüyor. Dokundum. Yumuşak da değil. Severiz yani çekirdeksiz üzümü. Özellikle çocuklar çok seviyor. Ve gitme amacımı biliyorsunuz. Şöyle pek artık kıl biber gibi değil. Bir tık daha kalınlar ama olsun. Malum mevsimi geçiyor tabii ki. Muz aldım. Şöyle 3 adet ithal muz. Şeftali aldım. Ben seviyorum şeftaliyi. Elma aldım. Biraz da. Berrak markasının acı biber turşusu var. Bunu bir deneyeyim dedim. Normalde Berrak markasının birkaç turşusunu denemiştim ve sevmemiştim ama biber turşusunu hiç denememiştim. Bir şans vereyim dedim. Şu şekilde. Şu markanın peynir dolgulu jalapeno. Anladınız. O turşusunu çok ama çok sevmiştim. O yoktu. Kiraz biberli olanını deneyeyim dedim. Bu arada peynir dolgulu jalapeno'nun başka bir markasını aldım. Yine mahallemizin marketine gelmişti. Yok yani içindeki peynirini, biberinin o tadını beğenmedim. Ama bu markanın gerçekten çok güzel. Sosero markası. Onu beğenince de dedim kiraz biberlisini de bir deneyeyim. Emrah için çekirdek. Oğlum çok seviyor biliyorsunuz. Bu cevizli helvayı, özellikle bu markayı çok seviyor Seyidoğlu'nun. Derinle sevdiğimiz çikolata bu Eticanga'nın gold olanı. Evde bulunsun diye aldım. İndirim vardı bu çikolatalarda. Bazı zamanlar aşırı tatlı yiyesim geliyor. 2 tane Eti Ahenk aldım. 2 tane de şöyle Mars aldım. Evet, market alışverişim bu şekildeydi. Bugün yemek derdim yok arkadaşlar. Yemeğim var. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten pek de tadım da yok. Pek böyle bir rutin işlerimin artı dışında bir şey yapasım da yok. Pek böyle konuşasım da yok. O yüzden videoyu böyle gereksiz uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Canınızı da burada da sıkmak istemiyorum. Tabii günlük hayat, güncel konular arada konuşuluyor. Biliyorum kafa dağıtmak için giriyorsunuz. Aynı şekilde YouTube'a ben de kafa dağıtmak için bir izleyici olarak girdiğim gibi bazen kafam dağılsın diye de video çekiyorum. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize çok dikkat edin. Çevrenizdekilere dikkat edin. Özellikle hayatınızdaki insanlara çok ama çok dikkat edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.